Evet, merhaba samuraylar. Bir programda daha karşınızdayız. Samuraylar Kulübü'ndesiniz. Bugün de harikulade bir konuğum var. Şimdi onu tanıtmaya geçmeden önce size hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz bizim amacımız bizi seyredenlerin, yani samurayların kendi yollarında yürürken potansiyellerini gerçekleştirmelerine, kendilerini gerçekleştirmelerine katkıda bulunabilmek ve bunun için de farklı bakış açıları kazandırabilmek. Tabii içindeki kahramanı uyandırmak, içindeki savaşçıyı uyandırmak, mücadeleci ruhu ayakta tutmak önemli diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu konulara örnek olabilecek insanları davet etmeye gayret ediyorum bildiğiniz gibi. Ve konuklarımıza biz daimyolar, yani büyük isimler diyoruz. Onlardan feyz almak, onların yürüdükleri yolun ne menen bir şey, nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalışmakla fikirler ediniyor, yeni bilgiler ediniyoruz. Bugün de çok önemli bir dostum var. Çok önemli bir kitabı konuşacağız. Şimdi o kitabı hemen size göstermek istiyorum. Murasaki Shikibu, Genji'nin Hikayesi, Genji Monogatari. Bu dünya tarihinde, edebiyat tarihinde çok önemli bir kitap. Çünkü Murasaki Shikibu dünyanın ilk kadın yazarı ve Genji'nin Hikayesi de dünyanın ilk romanı ve aynı zamanda ilk kadın romanı. Türkçe'ye kazandırılmış olması da sevgili Profesör Doktor Oğuz Baykara hocamız, sevgili dostum sayesinde oldu. Tabii çok zorlu bir süreç. Bugün bu kitabı konuşacağız. Japon edebiyatını konuşacağız. Japon kadim edebiyatını ve şiirini de konuşacağız. Ama özellikle bu kitap üzerinde duracağız. Çünkü çok değerli bir eser bu. Dilimize kazandırılmış olması da çok çok önemli. Şimdi bugünkü dostum söylediğim gibi Profesör Doktor Oğuz Baykara. Kendisi benim eski bir dostum ama aynı zamanda ondan daha önemli olarak tabii ki çeviri bilim konusunda ülkemizin yetiştirdiği en önemli uzmanlardan ve çok sayıda eser veren bir yazar, tercüme ve dil bilim ve çeviri bilim üstadı diyelim biz ona. Kendisi uzun yıllar Boğaziçi Üniversitesi Çeviri Bilim Bölümünde görev yaptıktan sonra şu anda halen aynı üniversitenin Asya Çalışmaları Merkezi'nde yine dersler, edebiyat, Japon kültürü, Japon edebiyatı üzerine dersler vermenin yanında yine Yeditepe Üniversitesi'nde de Çeviri Bilim Bölümü öğretim üyelerinden birisi olarak görev yapmaya devam ediyor ve öğrenci yetiştirmeye devam ediyor. Evet sevgili Oğuz Sensei, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Evet, zahmet verdin, sağ ol, vakit ayırdın. Çok önemli çünkü sıcağı sıcağına konuşalım istiyordum ben. Çok önemli bir eser kazandırdın dilimize.
Evet.
Genji'nin Hikayesi hem dünya edebiyatında önemli hem Japon edebiyatında mihenk taşı aslında, yani bir kilometre taşı, bir dönüm noktası değil mi?
Evet. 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 Öyle. Öyle.
Birçok açılardan. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz.
Öyle.
Ama Direkt ben konuya girmek istiyorum fakat girmeden önce sana bizim Samuraylar Kulübü olarak misafirlerimize, yani daimyolarımıza bu durumda, yani büyük isimlerimize yaptığımız bir geleneksel çay ikramımız var.
Evet. Evet.
İzninle hemen bir yandan onu hazırlayarak sana ikram etmek istiyorum. Sonra da yavaş yavaş zaten konunun kendisine gireceğiz. Bu arada formatımızdan bahsediyor olayım.
Evet.
Bizler samuraylar, modern samuraylar olduğumuz için samuray felsefesini, samuray düşüncesini bir yandan çalışırken, öğrenirken bir yandan da hayatımıza bunları nasıl uygularız diye merak ediyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü bizi izleyenlerin ki ağırlığı 25, 35, 40, 50 bu yaş arasında izleyicilerimiz var. Bunların birçoğu okumuş insanlar, üniversite bitirmiş, daha yükseğini okumuş, bizler gibi master'ını, doktorasını yapmış insanlar, yönetici adayları iş dünyasından da insanlarımız var.
Evet.
Bu insanlar genel itibariyle liyakate inanıyorlar, kabalığa inanmıyorlar, empati yapmayı, ahlaklı olmayı diğer orta sınıf insanları gibi şiar edilmiş, bunları önemseyen insanlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu insanları güçlendirmek görüşlerimizle, bilgilerimizle, tecrübelerimizle benim amacım. Evet, hoş geldin diyorum sana, çayını sunmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tabii sen defalarca Japonya'da uzun yıllar kaldın.
Evet. <chuckles>
Doktoranı Japonya'da yapmış birisi olarak bunları çok iyi bilen insanlardan birisin.
Evet, öyle oldu. Evet, öyle oldu.
Buyur lütfen, afiyet olsun.
Şiir. <chuckles>
Güzel, tabii ki. Kendisi de şair olan bir tercüme üstadından duyulabilecek en güzel söz. Şiir. Şimdi bizim formatımız şöyle Oğuz Sensei. Yani biz Miyamoto Musashi'nin Bushido, yani Samuray'ın Yolu düşüncesini anlatmış olduğu Beş Çember kitabını bir temel olarak kabul ettik.
Evet. Evet.
Biliyorsun onu da ben çevirdim orijinal Japoncasından, 17.
Evet.
yüzyıl ortası Japoncasından.
Evet, burada galiba.
Evet, o da burada. O beş element diyebiliriz. Beş elemente, yani beş çember adını koydukları Zen düşüncesi ağırlıklı Budizm'den kaynaklanan bir bölümleme yapmış kitabını.
Evet. Evet. Evet.
Toprak, su, ateş, rüzgar ve boşluk. Biz de programımızı bu kısımlara bölüyoruz.
Evet.
Şimdi toprak kitabına giriyoruz. Toprakta üzerinde durduğumuz katı zemin ve temellerimizi anlatıyor. Biz bugün Genji Monogatari'yi, Genji'nin hikayesini konuşacağımıza göre istersen bu konuşmanın temeli olacak şeyi konuşalım.
Evet.
Yani bu roman
Evet.
Bize biraz tanıtabilir misin? Biraz tanımak istiyoruz romanın kendisini.
Evet, yani kısaca tanıtacak olursam bu birinci cildi, iki ciltten meydana geliyor Türkçesi. Bu roman Genji Monogatari, yani Genji'nin hikayesi olarak çevirdik bunu. 54 bölümden oluşuyor. Bu roman aşağı yukarı 3 çeyrek asırlık bir dönemi kapsıyor. Yani 75 yıllık, evet, 3 çeyrek asırlık bir dönem boyunca devam ediyor.
3 çeyrek asır, evet.
Eserin ilk 41 bölümü burada ismi yazılı olan Genji, yani Hikaru Genji veyahut da parlayan Genji, parlak Genji de deniliyor. Hikaru Genji deniliyor genellikle.
Evet arkadaşlar, bunu göstereyim kameraya tekrar.
Onun hayatını anlatıyor. Onun hayatını anlatıyor genellikle.
Evet, evet. Çok kalın, çok değerli kitaplar.
Evet.
Evet.
Evet, bu yani bir cildi 750 küsür sayfa.
Evet.
Ve burada Genji'nin hayatı, Genji işte bir köylü kızından, cariyeden doğuyor. Annesi bu çok ufakken ölüyor. Öldükten sonra babası bunu yanına alıyor ve sarayda büyütüyor. Sarayda Lady Fujitsubo'yla, yani üvey annesiyle bir aşk ilişkisi yaşıyor 16-17 yaşında. Ve bu ilişkileri devam ediyor. Romanın geride kalan kısmı saraydaki terfiinden bahsediliyor. Öteki insanlarla olan ilişkilerinden, aşklarından bahsediliyor. Ve
Murasaki Shikibu kendisini bizatihi orada gösteriyor mu yani? Ben Murasaki Shikibu diyor mu?
yok. Yani Murasaki, şimdi o konuda spekülasyonlar var. Romanın birkaç tane önemli karakteri var. Oradaki önemli karakterlerinden bir tanesi de Genji'nin çok küçükken yanına aldığı ve elinde büyüttüğü, sonradan da evlendiği bir kız. Bu Genji'nin eline geldiği zaman 12 yaşları civarında filan ama 16-17 yaşına gelince bununla evleniyor. Bu kızın adı Murasaki. Şimdi bazı şeylere göre, edebiyatçılara göre Murasaki Shikibu aslında bu karakteri çok sevdiğinden dolayı kendi adını veriyor oraya.
Hı hı. Ha.
O kıza kendi adını veriyor. Onun o adla anılmasını istiyor. En çok sevdiği karakter o çünkü. Belki de yani Murasaki ismi de gene takma bir isim olabilir. Doğrusu bilemiyoruz yani aradan 1000 yıl geçti.
Bu arada Murasaki kendi başına mor, eflatun benzeri çok hoş bir rengi ifade ediyor.
Evet. Yani bugünkü mesela senin arkandaki şu renk bana, benim gözüme mor görünüyor yani Murasaki.
Mor görünüyor. Evet, evet, Murasaki.
Yani bugünkü Japonca'da Murasaki mor demek yani.
Peki bu bir yani kadın ismi pekala olabilir. Zarif de bir isim de.
Evet.
Acaba Murasaki Shikibu kendisi yani O da bir kurgusal bir karakter. Yani kendini de mi kurgulamış olabilir mi? Yani adı başkadır.
Yok, kendi hayatı değil.
Tarihe kalmamıştır, kaybolmuştur.
Kendi hayatı değil. Onun hayatına biraz sonra gireceğiz.
Hmm. Hmm.
Kendi hayatında uzaktan veya yakından onu andıran bir şey yok. Fakat kendisi bir vali kızı olduğundan dolayı ülkenin çok çeşitli yerlerine gidiyor. Oralarda yerli halkı gördüğünden dolayı, onların yaşantılarını yakından takip ettiğinden dolayı kafasında kurguladığı olayı sonradan romanına getirebiliyor.
Hmm. Hı hı. Hmm.
Yazdığı şiirlerde oralardan esinlenebiliyor.
Saray hayatından habersiz değil yani.
Aristokrat olmakla.
Girmiş oradaki insanları tanıyor ama bir saraylı da sayılmaz, öyle mi?
Evet, evet. Yani sarayda sayılmaz, vali kızı olduğundan dolayı hatta saraya girmesi yani kocası öldükten sonra oluyor.
Ha.
Evet, kocası öldükten sonra oluyor.
Ha.
Saraydaki imparatoriçenin babası bunun farkına varıyor ve diyor ki ya kızım sen yalnız başına kaldın.
Hmm.
Sen Çince de biliyorsun ki Çince biliyor. Yani tabii tabii müthiş Çince biliyor.
Çince biliyor. İyi eğitmiş kendini veya iyi bir eğitim verilmiş.
Tabii yani babası vali olduğundan dolayı bunun erkek kardeşini eğitirken bu da onun yanında Çince öğreniyor tabii.
Hmm. Hmm. Bu mesela o dönem için, hele hele kadınlar için çok nadir görünen bir şey.
Yani hatta yasak zaten, yasak zaten.
Yasak zaten dediğin gibi. Evet, evet.
Yasak zaten, evet. Yani gizli gizli bir taraftan kardeşi Çince öğrenirken yani kadın kısmı Çince bilmez.
He. Hmm.
İşte kadın kısmı elinin hamuruyla diye bizde bir laf vardır ya.
Ha. Evet, evet.
İşte dolayısıyla yani Çince bilmez, yabancı dili öğrenmez gibi öyle bir kural var yani.
Hmm.
Fakat
Bilmeyi boş ver, okumayı boş ver. O kadar çok okumuş ki demek ki kendi yaşamı oturup yazıyor.
işte yani babası, yani imparatoriçenin babası diyor ki ya sen gel benim kızımın yanına, onunla birlikte bir grup kur.
Bir de kurgu yapacak yani.
Ve sen onlara hem Çin edebiyatından bahset, hem eski Japon edebiyatından bahset, onlara şiir yazmasını öğret, onlara monogatariler öğret diye onu saraya alıyor ve imparatoriçenin en yakın arkadaşlarından birisi oluyor yani.
Hmm. Ha. Hikaye anlatmayı öğret filan. Ha.
Dolayısıyla yani fiktif bir karakter değil, hayali bir karakter değil, gerçekten yaşamış olan birisi ve romandaki karakterin adını da Murasaki olarak seçmiş olmasının nedeni onu çok sevmiş olduğundan dolayı.
Hmm. Hmm. Hmm.
Romandaki karakterlerden biri o genç kızın.
Hmm.
Genjiyle sonradan evlendiğinden dolayı yani nikahlı karılarından birisi oluyor. Birkaç defa evleniyor Genji.
Hmm.
Dolayısıyla romandaki kahramanın adı da yazarın adını taşıyor.
Evet, evet.
Yani baş kahramanlardan birisi.
Dolayısıyla evet, kendisini orada görmüş. Hani bazı otör yönetmenler filmlerinde kendine de yer veriyor ya. O da böyle küçücük bir rol alıyor.
Evet, evet, evet.
Bir işte bir sahnede geçiyor filan. Bunun gibi kendisini orada görebilmiş bir şekilde aslında tarihe mal etmiş yani.
Evet ve orada kendi hayatıyla kızın hayatı arasında pek o kadar benzerlik yok. Kız çünkü öksüz kalmış olan bir kız ve rahibe bir anneannesi var.
Ha.
Bunun rahibe anneannenin tarafından tapınakta büyütülüyor filan. Yani roman kahramanı olan Murasaki.
Fakat kendisi gerçekte bir valinin kızı.
Hmm.
Bir valinin kızı. Evet.
Peki ne anlatıyor? Yani neyi anlatıyor? Saray hayatından bahsediyor galiba, değil mi?
Saray hayatından bahsediyor, saray geleneklerinden bahsediyor.
Yani belli ki çok iyi biliyor bunları.
Şimdi tabii yani evet.
Yani biz romanı tanıtacağız demiş olsak kısaca bu kitap Genji'nin Hikayesi neden bahsediyor?
Evet. Yani dediğim gibi ilk 41 bölümünde Genji'nin aşklarından bahsediyor özellikle.
Genji bir kere genç bir adam.
Genji genç bir adam, tabii genç bir prens.
Bir prens. Hı. Ya ben hemen notunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu notu belki tam zamanını söylemek için. Genji ve Minamoto'lar ve işte Genciler, Tayralar ve şeyler var değil mi? Minamoto'lar, Genji ve Heykeler var.
Evet.
Japonya'nın o dönemde, Heian döneminde özellikle artık en önemli iki büyük klanından bir tanesi bunlar.
Evet, evet, evet. Şimdi bunların yani burada bahsettiğin hikayelere, kavgalara filan hiç değinilmiyor.
Yok tabii.
Savaş veyahut da ailelerin arasındaki rekabet, ailelerin arasındaki uyuşmazlıklar filan hiçbir zaman böyle bir şey.
Daha erken gerçi. Bundan sonra giderek karışacak işler.
Yani kavga, iki kişinin kavga ettiği vaki değil. Erkekle kadın kavga ediyor. Fakat savaşla ilgili olan hiçbir şey yok.
Hiç haber yok. Bunlar bu şeyde, evet.
Hiçbir şey. Sadece ve sadece şehir hayatı var. Genji sürgüne gidiyor. Bunun bir bölümünde işte Suma denilen bir yerde. Suma bir sahil. Japonya'nın güneyinde bir yerde. İlk defa olarak saraydan dışarıya çıktığı için o hayat ona çok zor geliyor tabii. Orada da gene oradaki rahibin kızıyla arkadaş oluyor ve ondan da bir çocuğu oluyor mesela. Sonradan iptal.
Biraz çapkın galiba bizim Genji.
Biraz değil, bayağı çapkın. Evet, bayağı çapkın.
Zaten hikaye biraz çapkınlıklar, kadın erkek ilişkileri.
Hikaye. Evet, yani onun aşkları, saray hayatı, saray hayatındaki insanların dışarıyla olan ilişkisi ve Murasaki kendisi de vali kızı olduğundan dolayı babasıyla birlikte değişik yerlere gidiyor ve oradaki insanların hayatlarını öğreniyor. Mesela onların nasıl tuz yaptığını öğreniyor, nasıl balık tuttuğunu öğreniyor, nasıl kürek çektiğini öğreniyor. Oradaki hayatın ne kadar monoton olduğunu söylüyor. Yani buna benzer motifleri öğrenebiliyor kendisi ve romanında açıklıyor yani bunları.
Dolayısıyla
Bu Genji'nin maceralarını anlatıyor ilk 41 bölümü. Hanımlarıyla olan, sevgilileriyle olan ilişkilerini anlatıyor. Bunlar kısa kısa hikayeler olarak, birbirinden bağımsız hikayeler olarak eline alıyor. Ondan sonra gelen 13. bölüm ise yani onun soyundan gelen Yugiri, Kaoru, Nio gibi karakterler var. Onlar da işte gene aşk maceralarına devam ediyorlar.
Ve onların hikayelerini anlatıyor. Yani oğullarının ve torunlarının hikayeleri devam ediyor. 54 bölüme kadar geliyor.
Hı.
54. bölümde bitiyor ama yani romanı okuduğunuz zaman sanki bitmemiş gibi bir intiba veriyor.
Hı.
Ya kadın çok erken ölüyor veyahut da artık yoruluyor, daha fazla bir şey yazmak istemiyor.
Hı. Hı.
Fakat bizim gördüğümüz kadarıyla yani kalemi o kadar kuvvetli, o kadar da rahat yazıyor ki onun için yani yazmaktan bıkmış olan birisi olamaz. Çünkü günlüğü de var ayrıca. Murasaki Shikibu'nun günlüğü diye yine arkadaşlarımızdan birisi tercüme etti yani bunu bu kitabın çıkmasından evet daha önce.
Tabii bir de ayrıca bir şey. Evet, doğru doğru. Peki hocam şimdi şey yapalım. Bir sonraki bölüme geçiyorum. Yine buradan devam ederiz ama. Yani su kitabı şöyle bir şey.
Evet, evet, evet.
Miyamoto Musashi diyor ki su nasıl ki akar ve içine girdiği kabın şeklini alır.
Hı hı.
Bazen bir damla olur, bazen bir buhar damlası olur, bazen ama okyanus olur.
Evet, evet,
Ama hangi kabın içine girerse şekil değiştirir.
evet, evet,
Yani dolayısıyla adapte olmak, yeni şeyler öğrenmek, sabit kalmamak gibi konuları anlatır.
evet,
Yani merak anlatır.
evet.
Şimdi ben şunu merak ediyorum.
Hı hı.
Acaba Oğuz Baykara Hoca nereden aklına geldi? Neden merak etti?
Evet,
Merak ettikten sonra eminim çok sayıda versiyonu vardır, yazmaları vardır.
evet,
Hangi metni ele alacağını nasıl karar verdin? Yani senin merak hikayeni merak ediyorum.
evet, evet. Güzel. Bunlara şimdi sırayla cevap vermeye çalışacağım.
Hmm.
Ben 1985 yılında Boğaziçi Üniversitesi'ne dil bilimi okumak için, master yapmak için girdiğimde Selçuk hocamızın bir Japon tarihi dersi vardı.
Hı hı.
O Japon tarihi dersinde hem Seisho Nagon'dan bahsedildi, ondan pasajlar okundu. Hem de Genji Monogatari'den bahsedildi ve evet Haru Akebono'yu filan okudu orada ve ne bileyim buradan pasajlar okudu.
Hı hı. Yastıkname değil mi? Evet. Hı. Hı.
Yıl yani 1985-86 o yıllarda ben de çok merak ettim ve bu kitaptan büyük bir istayişle bahsetti.
Hı hı.
Bu kitabı ben araştırdım ve aradan 1000 yıl geçmesine rağmen kitap hala ayakta. Şaşırdım kaldım ve dedim ya bunlar şimdi bir de 300 tane değişik nüsha var birbirine benzemeyen, hepsinin orijinal olduğunu söylüyorlar filan.
Hı. Hı hı.
Acaba bunların içerisinden bir tanesi gerçekten birisi tarafından aldı, başka bir dile çevrildi mi diye. O zaman tabii Japonca biliyorum ama eski Japoncayı okuyamıyorum tabii.
Hı. Hı.
Yani öyle bir kitap da yok zaten Boğaziçi Kütüphanesi'nde.
Tabii. Hı.
Rafları karıştırırken tesadüfen elime geçti Genji Monogatari, baktım, aldım, okudum ve hayran oldum. Yani 1000 yıl evvelki saray adetlerini anlatıyor. Bunlar nasıl koku yapıyorlar? Yani esans yapıyorlar.
Tabii.
Nasıl elbise yapıyorlar? Kadınlar nasıl yaşıyorlar? Bunlar insani ilişkileri nasıl bahçecilik yapıyorlar, nasıl resim yapıyorlar, nasıl giyiniyorlar, evet, doğum sırasında, ölüm sırasında, cenaze sırasında nasıl davranıyorlar.
Nasıl giyiniyorlar değil mi? Modayı da anlatıyor. Hı. Hı.
Yani düşündüm, kendi tarihimle karşılaştırdığım zaman Yani inanılmaz bir heyecan duydum yani. Çünkü biz 1000 yıl evvel ne yapıyorduk diye düşündüğümüz zaman keşke bir romancı olsaydı da bize de anlatabilseydi.
Hmm.
Bu Japonlara söylüyor saray içerisinde bütün bunlar yapılıyor diye.
Ya tabii.
Bizde yok. Yani evet.
Tabii 1071 Malazgirt deniyor. Hani Anadolu'ya giriş falan deniyor.
Biz ancak yani 1071'den sonra ki romanın yazılış tarihi zaten 1002 yılıyla 1008 yılı yani.
Ondan sonrası öncesi zaten evet. Hmm.
1002 yılıyla 1008 yılı. Yani biz daha Anadolu'ya girmeden 70 yıl evvel filan yazılmış.
1002 1008 6 yılda. 70 yıl önce bunlar bir kadın tarafından oturulmuş yazılmış.
Evet. Evet, bir kadın tarafından yazılıyor.
Müthiş.
Ben bunu oradan aldım, okudum, çok hoşuma gitti ve o sırada işte yeni yeni Japonca öğrenmeye başlamıştım. Japon tanıdıklarım filan oldu. Onlardan rica ettim. Dedim ki ya ben Seidenstecker'in, Edward Seidenstecker'in İngilizcesini okudum onu. Bunu dedim bana temin edebilir misiniz? Aldım, başka şeye koydum. Zaman zaman tekrar gene okumaya devam ettim. Ve aradan 3-4 yıl geçti. Japonya'ya gittim. Japonya'ya gittiğimde işte doktora programına kadar ilerledim. Doktora programına ilerleyişim 1998 yıllarında filan oldu. O sıralarda oldu. Şimdi seminer derslerimizde gene tekrar gene Genji'ye döndük. Genji'yi çağdaş dilde ve çağdaş tercümelerinden okuyorduk.
Ha. Hmm.
Ve bir gün hoca işte Genji hakkında konuştu, konuştu ve arkasından dedi ki Oğuz dedi, sizin de dedi böyle bir romanınız var mı? Vallahi dedim bizde yok.
Hmm.
Dedi niye olmasın? Sizde de olsun bir tane dedi. Sen niye tercüme etmiyorsun bunu dedi bana.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bundan tam 27 yıl evvel.
27 30 yıla yakın, evet evet.
Evet, 30 yıla yakın.
Hmm.
Şimdi ben o sırada tezimi yazıyorum. Üstelik Japonca olarak yazıyorum bir taraftan. Günde bir iki tane kitap okumak zorundayım. Seminerlere devam ediyorum. Bulunduğum yerle okulun arası 15 kilometre gidiş, 15 kilometre geliş. Bisikletle gidip geliyorum. O kadar çok yoruluyorum. Sözlük hazırlıyorum filan. Ben dedim vallahi vaktim yok ama inşallah bir gün vaktim olursa ben dedim bunu dedim ele alacağım. Ve ben o gün kafama koymuştum. Yani bunu da zaten kendi eserimin yani çevirimin ön sözünde burada bir yere yazdım. Şimdi bulamıyorum yani yerini.
Hmm. Hmm.
Hoca ile aramızda geçen konuşmayı da yazdım yani burada.
Tamam. Hmm.
Ve Türkiye'ye geldim. Geldikten sonra bunun kitabın ilk önce İngilizcelerini topladım değişik dillerden. Bunları birleştirdim ve yavaş yavaş çeviriye başladım. Ve çevirileri büyük bir kısmını ben tercüme ettim. Bazen öğrencilerim yardım ettiler burada.
Bu arada da binlerce sayfadan bahsediyoruz.
Tabii binlerce sayfadan bahsediyoruz. Evet.
11. yüzyıl Japoncasından bahsediyoruz.
Tabii.
Günümüz Japoncasından da farklı.
Tabii o sırada başka kitaplar da var elimde.
Japonlar da anlamaz.
Sadece bu değil yani.
Başka kitaplar da var.
Çıkan kitaplarım var yani o sırada yine elimde.
Anladım. Ve bu yıllar alıyor tabii. Yani yıllara bölünmüş halinde azar azar ilerliyorsun.
Yıllar aldı ve bunun ilk diyelim kabataslak çevirisi 2011-12 yıllarında 3 yılda filan tamamlandı.
Hmm.
Ondan sonra Ben teker teker oradaki içinde 800 tane şiir var. Şiirleri gözden geçirmeye başladım. Fakat şunun farkına vardım. Dedim ya bu eski Japoncayı da mutlaka öğrenmek lazım.
Hmm.
Öğrenmeden olmuyor. Çünkü bazen bakıyorum mantık hataları görüyorum. Şiirlerden, İngilizcelerinden bile bir şey anlamıyorum. Ben bir de mutlaka bir Japonya'ya gidip klasik Japoncayı en azından bir 6 ay veyahut da 4 ay görmem lazım. Ve gittim 4 ay orada kaldım.
Hmm. Hmm.
Kyoto'da klasik Japonca öğrendim. Ondan sonra şiirleri anlamaya başladım. Tekrar şiirlere döndüm. Düz yazıda bir sorunum yok.
Tabii. Evet.
Yani düz yazı. Fakat şiirler içinde çok büyük metaforlar, mecazlar barındırdığından dolayı bunları değişik çevirilerinden okudum. Mesela Japonca çevirisinden okudum. Birkaç tane çeviriden, değişik çevirilerden.
Evet, birden fazla da çeviri var.
Evet, ya İngilizcelerinden okudum, Fransızcasından okudum, değişik dillerden okudum.
Günümüz Japoncasına çeviri var. İngilizceleri de var.
Birbirinden çok farklı. Dedim ya ben bunun orijinali, şunun farkına vardım ki Virginia Üniversitesi'nde Kanada'da bunun orijinali var. Bunların orijinali de tek değil. Bir sürü kitap var yani. Bunu seçerken yani birisi kalkıyor diyor ki ben Kawachibon'dan aldım, Aobiyoshibon'dan aldım veyahut da bilmem nereden aldım.
Ha. Hmm.
Onların metinlerine göre de değişiyor. 1000 yıllık kitap olduğundan dolayı bir tane doğru olanı yok zaten.
Hmm. Anladım. Ha.
Fakat şunun farkına vardım ben.
Hmm.
Yani yazarların genellikle bu doğru metindir dedikleri o metnin Japoncalarını anlamaya başladıktan sonra onları daha rahat bir şekilde çevirmeye başladım.
Hmm. Ha.
Fakat bu sefer başka bir sorun ortaya çıktı. Çünkü her şiirde kendilerinden daha önce gelen başka bir şiire gönderme yapıyorlardı. Mesela Manyoshu'ya veyahut da Kokinshu'ya gönderme yapıyorlardı.
Ha. Bunlar hep arkadaşlar daha eski kaynaklar yani.
Onlara daha eski kaynaklar 8.
Hmm, hmm.
9. yüzyıla dönüyorlar yani, tamam mı?
Tabii tabii tabii. Japonya'nın ilk kaynakları.
Onlara bakmak zorunda kaldım ve diyelim ki 15. veyahut da 55. sayfada gördüğüm şiire 1200. sayfada şeyde bulunuyor, cross çapraz referansta bulunuyor.
Referanslar oluyor.
Şimdi oradaki kelimelerin birbirini tutması lazım. Şiirleri oturdum tekrar bir daha değiştirdim. Evet, Türkçeleştirmesinde tabii birbirine benzemesi için.
Kavramların değil mi Türkçeleştirilmesinde de bir yer, çünkü araya aylar, yıllar da giriyor.
Tabii ve uzun uzun lafın kısası bütün bunlar onların tutarlılığını sağlamak, çapraz referanslara bakmak, tekrar Japonca çevirilerinden, dil içi çevirilerinden gözden geçirmek 2024 yıllarına kadar getirdi beni.
Tekrar geri dönüp evet yani tutarlılık. Hmm, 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 hmm. Evet.
Yani kitap bittikten diyelim ki 2010 yıllarında başladık. O zaman bir 15 yıl falan geçti yani aradan.
Peki hocam şimdi hemen araya gireyim, çok güzel gidiyor.
Evet. Yani basılıncaya kadar yani. Evet.
Tabii tabii tabii. Bu kitabın dünya çapında tanınması da önemli bir şey.
Evet. Çok önemli.
Önemli şey, hem kadın edebiyatı açısından önemli, hem edebiyat açısından genel olarak önemli.
Evet. Evet. Evet.
Genelde nesir ağırlıklı bilinmekle birlikte roman dediğimiz zaman halbuki tonla şiir var değil mi?
Evet. Tabii dünya kadar şiir var ve bunun
Yani Japon şiirini belli bir şeye taşıyor, seviyeye getiriyor.
seviye getiriyor. O yüzden şimdi zaten Orta Çağ'da Yani insanlar yan yana geliyorlar. Özellikle bunların Ritsuryo dedikleri toprak sistemi yıkıldıktan sonra şeylerin cebinde, aristokratların cebinde hiç para mara falan kaldığı yok. Neler kalıyor? Eskiden yazılmış olan şiirler kalıyor. Bunlar her biri şiir uzmanı oluyorlar. Ve 13. 14. yüzyıla geldikleri zaman buradaki aristokratlardan bir tanesi bunun farkına varıyor. Genji'nin öneminin farkına varıyor. Yazdığı kitaplarda diyor ki artık diyor şimdi şuradan müsaadenle okuyacağım. Diyor ki şimdi yani kitap yazıldıktan 200 yıl geçiyor. 200 yıllık süre zarfında diyor Genji'nin metinsel gelişimdeki genişleyici eğilimleri frenleyen bazı değişiklikler meydana geldi. Savaşçılar aristokrat ailelerle evlenip saray unvanlarını, onların doğuştan gelen haklarını gasp ettikçe kayıplar onların ekonomik refahını etkiledi soyluların. Soylular bunu telafi etmek için eskiden eğlence olarak gördükleri bazı alanları artık geçim kaynağı olarak düşünmeye başladılar diyor. Örneğin eskiden eğlence aracı olarak bilinen şiir yazma uğraşı öyle yoğun bir ilgi alanı oldu ki şiirlerin referans gösterilmesi gereken klasiklerin incelemesi ve yayınlaması, yorumlanması artık eski aristokratların bir mesleği haline geldi diyor.
Anladım.
Nihayetinde bu kanonlaşma süreci Genji Monogatari'yi de içine çekti. Bu sürenin en belirleyici anı 1190 yılında Fujiwara Shunzen'in Genji'yi okumadan şiir yazmak kesinlikle affedilmez şeklinde bir uyarısı oldu.
Anladım.
Ondan sonra kanonlaştı. Yani bu kitap yazıldıktan 200 yıl sonra filan ancak şey oluyor yani kanonlaşıyor ve yani bunun bin yıl içerisinde zamanımıza kadar gelmesi düz yazıdan dolayı değil, içindeki şiirlerden dolayıdır.
Peki. Çok güzel bir noktaya geldik.
Evet, evet.
Şimdi ateş bölümüne geçiyoruz.